Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün ablam bu odaya bazı eşyalar sakladı.
Sen de oğlum. Sen de kal.
Kardeşimle beraber yapacağız bu oyunda. Ablam eşya sakladı. Biz de bu ipuçlarına göre bu eşyaları bulup gördüğümüz sepete koyacağız. Şimdi bu sepeti alalım mı? Aldım arkadaşlar. Hii, içinde bir şey buldum.
Kaldım. Kalkalım.
Bir kağıt. Bir kar küresi. Kar küresi ne?
İşte orada.
O dar değil. Hemen buralara bakalım. Gel beni takip et. Burada bir kar küresi bulabilir miyiz? Burada.
Ay işte orada.
Arkadaşlar İbrahim buldu. İşte bir kar küresi. Bu da şarkı çalıyor arkadaşlar. Bunu hemen içine koyalım bunu. Hemen ikinci şeyimizi okuyoruz. Burada bir baykuşlu kalemlik. Biliyorsunuzdur. Böyle baykuş şekli var. Bir küçük masa kalemliği. Bu baykuşlu kalemliği biz tane bulabiliriz bence. Hadi bulalım. Burada bunlar var.
Hı, buraya.
Burada da değilmiş.
Burada. Buraya bakalım.
Ee, nerede?
Ay.
Orada toka, tokalar var. Orada değil. Buraya bakalım bir. Ay baykuşlu kalemlik.
Ah beni peşedim.
Bu peçete peçete baykuşlu kalemlik değil. Baykuşlu kalemlik bunlar. Burada da değil. Nerede olabilir?
Ah şurada başladım. Acaba şey olur mu?
Burada da değil.
Ne?
Hiç yok arkadaşlar. Şu an aramaya devam ediyoruz. Bakalım bunların altında küçük bir şey mi?
Şunun altına girdi. Bunun altına gir.
Olabilir. Buldum. İşte. Baykuşlu kalemlik çak bulduk.
Ya ben bulamadım.
Tamam. Bak bir tane daha var zaten. Fotoğraf çerçevesi. Şimdi fotoğrafın olduğu bir yer. Arkadaşlar ilk baş bu dolaplardan başlayalım diyorum ben. Gel beraber bakalım gel. Bunu biraz çekelim. Şuraya doğru itelim. İt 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 it. İt.
Tamam açtım bak.
Aç bakalım.
Ha burada yok.
Burada televizyon şeyleri, kitaplar falan var.
Bunu kim almış?
O bizim babanın da.
Oy. Burada var.
O da değil, o da değil. Ne diyorlar arkadaşlar? Unuttum, fotoğraf çerçevesi. En alt çekmeceyi de bir bakın. En alt çekmece boş.
Ah bu. <laughs> Boş.
Şimdi buralarda, buralar boş. Şuna bakalım arkadaşlar. Burada hep kitap olduğu için. Burada yok. Seni kucağına kaldırayım şu çerçeveyi al. O herhalde. Evet. Al bakalım o fotoğrafı.
Bu.
Al al. Evet. İbrahim buldum. Koy içine. Çak. Süperiz biz. Şu an dördüncü, dördüncüye geçtik ve sepet.
İşte orada.
İbrahim önceden görmüş arkadaşlar. Şu an ben seni masaya kaldırayım. Alabilir misin? Çok uzun.
Alabilirim.
Al. <laughs> Alabilir. Şu an alamıyoruz arkadaşlar.
İnan sen beni kucağıma kaldır.
Dur bekle. Bunu bir indirelim.
Tamam şimdi ben çıkabilirim.
Dur ben, ben çıkayım mı?
Ben çıkabilirim.
Hadi yapabilirsin. Hadi.
Şuraya çıkacağım.
Of böyle daha küçük olursun.
Alamam İrem sen.
Ben deneyeyim gel. İyi bakayım hoppa. Şimdi ben de biraz yüksek olmuş ama ben ulaştım ona. Bir sepet bulduk.
Hadi koyayım.
Ay güzel koyamadım. Güzelce koy. Çak İbrahim. Bunu da bulduk ya.
Hadi gidelim.
Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bu odadan kaçacağız.
Bakalım.
Öyle diyebilirim. Çünkü bir ton eşya saklı içinde.
Bak sen saklanmışsın binayla. Ayakmışsın oynamışsın.
Bir de alışveriş sepeti. Bu marketlerde sürdüğümüz var ya arkadaşlar.
Ay şurada.
Of, o biraz daha zor gibi duruyor arkadaşlar. Biraz boyumuz yetişebiliyor mu bakalım. Ha, yetişmiyor. Aa, bir şey düşünmeliyiz.
Ayşe sen şuraya şuraya bak İrem.
Biraz daha düşünelim.
İrem sen şuraya beni bırakırsan ben oraya çıkıp kalacağım.
Ben seni kaldırayım mı?
Ben buraya çıkabilirim. Harika bir yermiş.
Tamam.
Şimdi buraya.
Arkadaşlar ablamı çağırsam iyi olur. En uzunumuz o çünkü. Bakalım ulaşabilecek mi? Onun da ulaşması zor olabilir arkadaşlar.
Aa, aa. İşte buraya buraya çıkalım. Alıyor.
Evet. Woo! Alışveriş sepetini bulduk arkadaşlar.
Ha? Ne?
Yavaşça koy ki fotoğraf çerçevemiz kırılmasın. Şak. Biz çok iyiyiz. Hemen buluyoruz.
Hemen.
Evet. Büyük ayıcık. Ayı.
Aa işte burada.
Arkadaşlar İbrahim.
Arkamdaymış.
Arkadaşlar merhaba. Bunu da buldum.
Ar Ay.
Koyalım. Ay bu çok yer kaplıyor. Şöyle koyalım ki. Şu kenara çak.
Dur bak. Hadi.
Şimdi bunu da okuyalım. Bak e, takı kutusu.
Takı.
Arkadaşlar bu bir tane kutu vardı. O ablamın kutusuydu normalde. Şimdi onu arayacağım.
İşte burada.
O muydu? Emin değilim. Bir araştıralım ya da küçük bir kutu daha olabilir mi? Yine de bakayım içinde takı falan var mı? Aynasına. Evet, buldum arkadaşlar.
Hadi.
Aslında İbrahim buldu. Koyalım.
Ah.
Yavaşça buraya. Şimdi gelin.
Oğlum şunu çıkartalım şunu koyalım bir ya. Şimdi
Bir dakika bakın bunu böyle yapalım. Aynen ayıcımız yanda kalabilir. Şimdi gel İbrahim. Bak takı kutusu ışıklı saat.
evet.
Arkadaşlar bu gerçekten bizi çok zorluyor.
Aa işte su. Herkesin yanıyor.
Ama ışıklı saat. Mesela böyle kare bir şey olacak bir bilir. Önce seninle beraber çekmecelere bakalım. Değil mi?
Ah.
Bunu da açalım. Burada değil arkadaşlar. Diğerine de bakalım.
Yok. Ah, yok.
Burada değil şu an. Şu an.
Ah İrem bak.
Burada da değil.
İrem şuraya kucağımızı.
Buldum. Buldum.
Ama İrem bulamadı.
Sen de bakalım belki diğerini bulabilirsin. Bakalım. Önce diğer verimizi okuyalım arkadaşlar. Bak kulaklık. Şimdi böyle kulağımızı takıyoruz.
Kulaklık. Kulak. Kulaklık nerede?
Ay İbrahim çok hızlı.
Kulaklık burada. Bulduk.
Evet. İbrahim kulaklığı da buldu. Yavaşça koyalım.
Oo.
Şu an çok eşya oldu. Kulaklığımızdan sonra Ama çakmayı unuttuk çünkü İbrahim çok başarılı bu oyunda. Çak. Bom bom. <laughs> Şimdi arkadaşlar en son kulaklıktı. Şu an tahta kalemi diyor.
Tahta kalem.
Arkadaşlar tahta kalemini bulmalıyız. Hemen gel buradan başlayalım en iyisi biz.
İrem. Buraya.
Aç bakalım.
Abi.
Burada.
Abi.
Evet ama bir de tahta kalemi soruyor.
Ama bir, bir de sıra bir de canıma şakarım burada dursun.
Tamam, senin bilgisayarın pili yoktu değil mi? Buraya koydum. Hatta şuraya kaldıralım kaybolma. Hemen devam edelim.
Tamam.
Neydi, ne arıyorduk biz? Tahta kalemi.
Ay İrem. Çok arabalarıma bant yapıştırma bir şey.
Evet, bant. Bunu da kapatalım. En alt çekmecemiz boştu. Hemen buraya bakalım. Şuralara bakalım.
Aa buldum.
İbrahim buldu arkadaşlar tahta kalemimizi. Çak. Çok iyisin ya. Şimdi arkadaşlar tahta kaleminden sonra bant gösteriyor burada.
Buraya koyacağım.
Tahta kaleminden sonra bant gösteriyor. Şimdi bantı bulalım arkadaşlar.
Merhaba. İrem buraya çıkartabilir misin? Ay bakayım. İrem buraya. İrem.
Oo, bulalım bir. Ben bulunca seni çıkarayım. Şu an bantın yerini çok hızlı düşünmek istiyorum. Hatırlamıyorum eskiden.
Dolap.
Dolaptan bak bir sen. Ben de bu diğerine bakayım.
Ay.
Burada değilmiş.
Açabilir miyim? Açamadım.
Değilmiş burada. Hadi hemen hızlı bulmalıyız.
İrem.
Hadi. Bunlara bakalım.
Çabuk. İrem.
Şu an banttan burada.
Ver çıkmam gerekiyor. Ama İrem.
Çak. Tet. Banttan sonra sulu boya yazıyor. Şimdi sulu boya yazacaktı. Dolapta görmüştüm ben. Hızlı bir şekilde buluyorum.
Ama İrem sen bana.
Çek. Al bakalım. Tamam. Onu tamam koy.
Nereye?
İbrahim koy onu.
Nereye?
Koy. Evet arkadaşlar. Ee, bana sulu boya, pastel boya. Pastel boyayı en son yatağın altında görmüştüm ben. Evet. Hızlıyım çünkü. Zamanına karşı zımba. Gel hemen beni takip et İbrahim. Burada bir yerde görmüştüm zımbayı. Burada hemen gel, sana kucağıma alayım gel.
İrem, zımba.
Al. Yavaşça koy oraya. Hemen zımbamızdan sonra cüzdan.
Zımba.
Cüzdanı buluyoruz.
İrem, şurada.
Orada cüzdan.
Ama buldum.
Hemen gel gel gel. Cüzdan pano ama iki adet. iki adet pano. Hemen bulmalıyız hızlı bir şekilde. Buralara bakıyorum şu an. Şu anlara. Bu arabaları çekmeyeceğim. Ay hızlı çarpılıyor biraz. Arkadaşlar şu an. Buluyorum. Bir dakika. İbrahim bunları alır mısın? Senin eli benimkinden daha küçük. Gel buraya. İki tane orada görüyorum panoda. Hızlı bir şekilde. Evet.
Ver bakayım.
İbrahim iki panoyu da buldu.
İki pamuk.
Ve son olarak bir
Aa İrem bunlar sığmıyor.
şöyle koyalım. Onu da ver. Ya da bunları da yanına koyalım. Gel gözlük. En son hancımız gözlük.
Ama hep büyük çıkıyor, bunun içine sığmıyor.
Aynen. Gözlük, gözlük.
İrem ben bulacağım.
Gözlük nerede?
İşte.
Hani?
Hani kız?
Ve hemen beni işte çıkar.
Hayır, orada değil gözlük. Benim gözüme çarpıyor bir yerlerden ama şu an hiç aklıma gelmiyor değil. Burada kız. Arkadaşlar bu bunun içine girmiş şöyle.
Ben.
Ay. Arkadaşlar ve gözlüğümüze bulduk. Tam bu listenin içindeki tüm eşyaların hepsini bulduk ve kutumuza yerleştirdik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi.
Şimdi hepsini, hepsini kutuya koyalım.
Hepsini koyalım, tamam.
Bu da.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Şimdi bunlar.